İtalya Ligi'nde zirve mücadelesi. Roma Juventus. 6 puan farkla ligin zirvesinde bulunan Batistuta'lı Totti'li Roma, Lecce deplasmanında farklı kazanan Zidane'lı Trezeguet'li Inzaghi'li takipçisi Juventus karşısında. Roma Juventus maçı Cuma akşamı naklen Süper Spor'da. Süper Spor, Türkiye'nin spor kanalı. Kralın zorlu deplasmanı Atalanta Inter. Bologna deplasmanından Ganz'ın golüyle 3 puanı kapan zirve takipçisi Atalanta, evinde Brescia ile golsüz berabere kalarak inişini sürdüren Hakan Şükürlü Inter'i konuk ediyor. Atalanta Inter maçı cumartesi günü naklen Süper Spor'da. Süper Spor, Türkiye'nin spor kanalı. Ercan Taner ve İlhan Uzundurukan bu hafta Erman Toroğlu'nu konuk ediyor. Erman Hoca şok açıklamaları ve ilk kez yaptığı itiraflarıyla Yeşil Koltuk'ta.
Fenerbahçe'de çünkü 3 tane yabancı var. Abdullah, Ogün, Rüştü.
Yeşil Koltuk bu gece Türkiye'nin spor kanalı Süper Spor'da.